Evet, buradan önce bunu söküyoruz oradan. Şurasında hasar var. Yenisini takacağız. Şunun kelepçesi düştü, alayım. Sonra aynı şekilde geri takıyoruz. Kelepçesini atacağız en son bitince. Dengesiz yük atınca falan fazla sallandı muhtemelen. Ondan sürttü. Normalde kolay kolay olmaz böyle bir şey. Kablolarda hasar yok. Dışına sürtüp izole edeceğiz. Normalde bu kablo acil değişmesi gerekir de böyle şeylerde bu garantisiz bir ürün. Müşteriye fazla masraf çıkmaz. Ufacık şey için.
Şu garanti de şu bu.
Garanti dışı. Ekstra ücret çıkmasın diye sadece saracağım. Bu iletimde bir sıkıntı olmaz. Sadece taşa sürttüğü için böyle. Kopukluk yok. Kopsa da ek yapılabilir. Tek tek izole edeceğiz. Yerine oturtacağız. Devam. Kablo ağacın değişimi de iki üç bin lira olmuş. Şeyiyle beraber. O yüzden gerek yok fazla masraf.
Vay be, müşteriyi düşünen usta.
Düşünen tabii.
Normalde normal ustalar olsa farklı. Adam der ki kardeşim daha çok para alayım diye.
Şurada burada bir kablo var. Şimdi kelepçelerini takacağız. Hortumu da yerine döşeyeceğiz.
Bunlar da şurada. Bak gel yaklaşsana biraz. Şimdi bak bir şurada bu ters olmuş. Şimdi. Bak bir tane kare, bir tane yuvarlak var. Burada da bir yuvarlak, yuvarlağın üstünde kare olması lazım. Şuraya takarsan tutmaz. Altında bir tane yuvarlak olacak, üstünde bir kare olacak. Şöyle yan yana olacak aynen.
Yan yana olacak yani.
Bak dedi, bunlar birbirini tutuyor çünkü bu tırnağı. Şimdi bir tane daha takacağız. Şu bizim kilit kablomuz. Üçüncüyü de buraya takıyoruz. Gerçi kabloların kilitleri çok iyi tutmuyor. Şu kabloyu normalde şunun arkasına bağlanması lazımdı. Zamanında muhtemelen bağlamadılar. Böyle kabloyu şeyden uzak tutuyor. Taştan. Hı, şöyle olması lazım. Buradan sonrasında da pompa takacağız. Pompayı söktüm. Dedim oradan su geldi herhalde. Baktım pompada sorun yok. Şimdi bunu geri takacağız. Şöyle geldik. Nasıl takıldığını göstereyim. Şu zaten normal kablo soketi. Şu tahliye olan hortum. Yani suyu boşaltma hortumu bu. Kelepçeyi böyle izine getiriyoruz. Onun peşine su jeti hortumu. Bu şu küçük olan. Biraz önce değiştiğimiz hortum. Bu yukarıya su basıyor körün üzerine. Aşağıya gelen suyu devir daim yapıyor. Benim hiç sevmediğim bir sistem koymasalar çok daha iyi aslında da. Aşağıya gelen su kirli oluyor zaten. Çok mantıksız geliyor bana ama işte
Öyle yapıyorlar.
öyle üretmişler. Bir tane de şu hortumumuz var.
Böyle bir pense, karga burnu. Penseyle falan daha kolay olur. Karga burnu biraz ince olduğundan güç alması zorlaşıyor. Şurada zaten eline dokununca mesafe bu kadar. Güzelce takılmazsa su kaçırabilir buradan, sızdırır. Şakır şakır kaçırmaz da. Sonra bu pompayı şöyle getirip yerine takıp çevirdiğin zaman vida yerleri denk geliyor bak. Sonra bu kabloyu buradan ek yapacağız. Şimdi üstü açık olduğu için işlem daha kolay oluyor. Ek yaptıktan sonra şu pim de şuraya girmesi lazım. Kabloları uzak tutmak için. Şimdi bak hortum burada yanaşık. Mesela bu olmadı. Bunun yönünü çevireceğiz biraz. Hortumu. Taştan uzaklaştıracağız. O yüzden mahsus ön tarafı söküyorum. Daha böyle düzgün olsun diye.
Daha rahat çalışabilirim.
Daha rahat çalış. Aynen. Alttan da yapılır bu da. Biraz daha zor. Şimdi mesafeyi uzaklaştırdık. Buna daha taş sallansa da buraya kadar gelmez. Tamam. Burada başka bir şey var mı? Şimdi şu taşları da gevşemiş olabilir. Onları da sıkıştıracağım, toplayacağım. Tamam, kapatabiliriz.